Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber akıllı saat piyasasına fırtına gibi girmiş olan HARVOX markasına ait olan sol tarafımda H X Kids dört G Max isimli çocuk saatimiz ve sağ tarafımda ise H X Kids dört G Pro modelimizin bugün kurulum videolarını yapacağız. Ürünlerimizin ikisi de B T K kayıtlı olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten oldukça iyi bir özellik çünkü biliyorsunuz bu B T K kaydı olmadığı zaman bir süre sonra bu çocuk saatleri kapanıyor ve hiçbir işe yaramıyor. Trendyol gibi diğer e-ticaret sitelerinde B T K kayıtlı diye satılan bazı ürünlerin B T K kayıtsız olarak gönderildiğini dört ay sonra, üç ay sonra anladığınız oluyor. Ancak bu üründe herhangi bir şekilde böyle bir endişeniz yok. O yüzden gerçekten oldukça güvenli bir şekilde bu ürünleri satın alabilirsiniz. Şimdi gelin beraber kurulumlarını yapalım detaylı bir şekilde ve uygulamanın içeriğine bakalım. Ama geçmeden önce önemli bir detay, e, sim kartımızı nasıl taktığımıza bir bakalım. Bu saatlerle birlikte gerçekten sim kartları takmak da oldukça kolay. dört G Max modelimizde bu şekilde ekran çıkıyor ve burada gördüğünüz gibi sim yazıyor. Bu kısma şöyle hafif tırnağınızı geçirdiğiniz zaman bu bölümü çıkarabiliyorsunuz. Ekranın aşağısına bakacak şekilde, e, sim kartımızı ayarlıyoruz. Şöyle zaten oturacak tarzını bilirsiniz. E, üzerine oturttuğunuz zaman, e, bu şekilde ekranın tersine bakacak ve kolayca yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sim kartı kolayca yerleştirdik. Bir de dört G Pro modelimize nasıl yerleştireceğimize bir bakalım. Yine tırnağımızı geçirerek buradan çıkarıyoruz. dört G Pro modelimizde de sağ tarafta değil sol tarafta yine sim yazan bir bölüm bulunmakta. Buraya hafif bir şekilde tırnağımızı soktuğumuz zaman buradaki yere yine aynı sistem onun için de geçerli. Sim kartımızı yukarı bakacak şekilde yönü ayarlıyoruz. Ve bu şekilde ekranın tersine bakacak şekilde ittirerek yerleştiriyoruz. Ve işlem bu kadar. Artık saatimiz kullanıma hazır. Eğer sim aktif olmaz ise, yani sinyal gelmez ise, e, sim kartı taktıktan sonra bir kere aç kapat yapmanız simin çekmesi için yeterli olacak. Gördüğünüz gibi artık sinyal var ve, e, çocuk saatimiz sinyal alıyor sim kart üzerinden. Şimdi geçelim uygulama kurulumumuza. E, ilk önce saatimizi elimize alıyoruz. Bu arada her iki saat içinde kurulum birebir aynıdır arkadaşlar. Bunu bilin. İkisi için de aynı şekilde birebir aynı şekilde bu kurulumu yapabilirsiniz. E, saati aldık. Elimizi sağa doğru çektik. Burada cihaz yazan bir bölüm bulunmakta. Kayıt ol ve uygulama indirme yazan bölümlerimiz var. E, kayıt ol kısmı da işimize yarayacak. İlk başta uygulama indirme kısmına geliyoruz. Burada bir kare kod çıktı. Kare kodumuzu telefonumuza okutuyoruz.
Ve burada uygulamaya direkt bizi gidiyor. C-Tracker ve C-Tracker iki olmak üzere iki adet uygulama çıkacak burada. İkisi de aynı uygulamadır. Ancak C-Tracker iki uygulaması daha güncel. Onu indirmenizi tavsiye ediyorum. iPhone ya da Android'lerle uyumlu. Ben daha önce indirdim C-Tracker iki uygulamasını. Bu uygulamayı indirdikten sonra aç diyoruz ve burada bir kayıt oluşturmamızı istiyor arkadaşlar. Şurada yazan yeni kayıt bölmesinden yeni bir kayıt oluşturabilirsiniz. Gmail'inizi isteyecek, e-mail'inizi isteyecek. Bunlarla birlikte giriş yapıp şifre belirledikten sonra giriş yap diyoruz. Bu arada bu kısımdan da e, uygulamanın dilini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Açtığımda İngilizceydi ve ben bunu Türkçe'ye çevirdim. Ve buradaki gizlilik sözleşmesini de e, daha doğrusu okudum anladım kabul ediyorum şeklinde e, bir sözleşme var. Bu kısımda kabul ettikten sonra artık uygulamaya giriş yapabiliriz. Bastığınız zaman uygulamaya bu şekilde ilk adım olarak giriş yapıyor. Şimdi burada yapmamız gereken olay şu. E, demin burada kayıt ol yazan bir bölüm vardı. Tekrar bu kayıt ol bölümünü açıyoruz. Ve şurada görmüş olduğunuz işarete bastıktan sonra yeniden bir ekran açıldı ve oradaki kodu buraya direkt olarak kopyaladı arkadaşlar. Bu bölümü yaptıktan sonra e, buraya bir isim belirliyoruz. Baba yazalım ben. Baba dedik. Tamam diyoruz ve artık uygulama kurulumumuz tamamlanmış oldu ve bu şekilde artık e, uygulamaya giriş yapabildik. Bu en baş kısımda G P S bölümünü görmekteyiz. Artık e, G P S üzerinden çocuğumuzu takip edebiliriz. Telefon rehberi yazan bölümden rehbere eşitlemeler yapabiliyoruz. Buradan düzenle diyerek rehberinize gidebilirsiniz. Burada dahili bir mesajlaşma var. Buradaki aile grubu, e, üyelerini ekleyip burada mesajlaşmalar yapabilirsiniz. Numarayı arayan yazan bölümden de buraya saati aramak için telefon numarası girebilirsiniz. E, aktiviteler bölümü var. Bu aktiviteler bölümü, e, saatin, e, içerisinde bulunan adım sayısı, kalori gibi hesapları ve uyku takibini içeren bölümler olmakta. Buraya kayıtları tutuyor. Uyarı mesajları var. Burada eğer çocuğunuz, e, herhangi bir acil çağrılar için, e, kimi arasın, bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buraya acil çağrı kişileri ekleyebiliyorsunuz. E, bu bölümden elektronik çit yazan bölümden, e, çocuğunuzun konumunu takip edebilirsiniz. Düşük pil uyarısı, e, yazan bölümden de eğer saatin, e, pili düştüyse bunu uyarı olarak alabiliyorsunuz. Tekrar bu alarm bölümüne girelim. Buradan saate alarmlar kurabiliyorsunuz ve bu alarmları saat üzerinden çaldırabiliyorsunuz. Sesli olarak da titreşimli olarak da. Burada bir ödül bölümü var. Buradan artı bir deyip gönderdiğiniz zaman çocuğunuza bir, e, ödüllendirici, motive edici bir ödül, kalp gönderme imkanınız var.
Profil resmi yazan bölümden arkadaşlar profil resmi yazan bölüme bastığınız zaman saatin üzerinde bir kamera bulunmakta. Bu kamera üzerinden bir fotoğraf alabilirsiniz. Çocuğunuzun dahi haberi olmadan bu şekilde bir özelliği bulunmakta. Şöyle tekrar o bölüme giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada tekrar bir kere basıyorum profil resmi yazan bölüme. Böyle bir gir çıkıp yapmanız yeterli. Buradan çektiğiniz fotoğrafları görüntüleyebilirsiniz. Görüntülü arama yapabiliyorsunuz. Buradan bir görüntülü arama başlattığınız zaman bu şekilde görüntülü bir arama başlatabilirsiniz. Direkt saat üzerinden. Buradan acil e, çağrılar atabilecek kişileri ekleyebiliyorsunuz. E, bunları çocuğunuz direkt arayabiliyor. Konum güncelleme modu var. Buradan her on dakikada bir mi, her bir saatte bir mi, yoksa istediğim zaman konumunu göreyim mi, bunu ayarlayabiliyorsunuz. E, takip numarası yazan bir bölüm bulunmakta. Buraya ebeveynin numarasını girebilirsiniz takip numarası olarak. Onun dışında rahatsız etmeyin modu var. Burada rahatsız etmeyin modunu açtığınız zaman çocuğunuz titreşim ve bildirim almayacaktır. Bildirim mesajları var. Yine dediğim gibi e, saatin pili azaldığı zaman size bildirim gelecek ve acil çağrılar için bildirim gelecek. E, onun dışında L B S konumu yazan bölümü aktif hale getirdiğiniz zaman arkadaşlar burada konumu bulması daha da iyi olacak. Konumunu daha iyi ve yakından takip edebileceksiniz L B S konumu. Burada zaten gerekli bir uyarı var. Baz istasyonunun konumlandırılmasını ve Wi-Fi konumlandırmada ekranını kontrol eder diyor. Ee, burada saati bul özelliği var. Bastığınız zaman saat titreşimli ve sesli olarak bize uyarılar verebilir. Bu şekilde. Telefon rehberine buradan kişiler ekleyebilirsiniz düzenle dedikten sonra. Burada saat dilimi var, arama ayarları var. Arama fonksiyonu, yani çocuğunuz saat üzerinden bir arama gerçekleştirsin mi, gerçekleştirmesin mi, bunu buradan açıp kapatabilirsiniz. Bu da yine güzel bir özellik eğer yapmasını istemiyorsanız. Saat dilimi var. Burada zaten biliyorsunuz çok işinize yarayacak bir durum değil. Arkadaş bilgileri var. Burada, e, bazı, e, aynı saati kullanan arkadaşlarını ekleyebilirsiniz bu bölüme. Arkadaş bilgileri denen bölümde bu şekilde böyle bir bölüm vardı. Geçiyorum. Kısa mesajlar kutusu var arkadaşlar. Burada, e, kısa mesajlar kutusunda Gelen saate gelen, e, bildirimleri görebilirsiniz. Daha doğrusu saate gelen normal mesajları görebilirsiniz. Mesela şu an AFAD'dan bir, e, mesaj gelmiş ve siz çocuğunuzun haberi olmadan gelen bu bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Rehbere kayıtlı olmayan kişileri engelle, çağrıları engelle bölümü var. Yine bu da güvenlik açısından önemli bir özellik. Otomatik cevap özelliği var. Otomatik yanıtlamayı açtığınız zaman on saniye sonra otomatik olarak, e, aranan çağrı cevaplanacaktır. Bunu da ne kadar kullanırsınız bilmiyorum ama böyle bir özellik de yine var. Uzaktan kapatma, yani, e, saati uzaktan bu şekilde siz de kapatabilirsiniz. Eğer çocuğunuzun, e, saati kapatmasını istiyorsanız bu şekilde bir özellik de var. Saat yeniden başlatma ve uzaktan saati yeniden başlatma olarak da burada yine oldukça güzel ve çeşitli özellikler bulunmakta. Çocuğunuzla dahili mesajlaşma yapabilirsiniz. Mesela şöyle gösterelim. Buradan çocuğunuza ses kaydı atabilirsiniz. Ne yapıyorsun babacığım? Neredesin? Bana yerini söyle. Gördüğünüz gibi mesaj geldi. Ve bu sesli mesajı dinlemek için de uygulamanın içerisine girip uygulama üzerinden bu sesli mesajı çocuğunuz dinleyebilir.
Ne yapıyorsun babacığım, neredesin? Bana yerini söyle.
Aynı şekilde saat üzerinden telefona da, yani takip eden kişiye de mesaj gönderebilirsiniz sesli olarak. Gönderiyoruz şu an. Gördüğünüz gibi saatten attığım mesaj telefona geldi.
Saat üzerinden telefona da yani takip eden kişiye de mesaj gönderebilirsiniz sesli olarak.
Yine burada ayarlar bölümü bulunmakta. Bu ayarlar bölümünden de şifreyi değiştirebilirsiniz. Kişisel bilgilerinizi girebilirsiniz ve tarih formatı ve hesabı sil gibi bölümler bulunmakta. Uygulama anlatımımız bu şekilde. Saatimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı ve güzel bir, e, çocuk saati olmuş. Gerçekten oldukça tavsiye edilebilecek, alınabilecek bir model.